Değerli sağlık ve basın emekçileri, bugün burada halkın sağlık hizmetini, kaliteli sağlık hizmeti hakkını haykırmak için bir aradayız. Bugün burada sağlığın kocaman bir ekip hizmeti şeklinde verildiğini tekrarlamak için bir aradayız. Bizler doktor, diş hekimi, hemşire, eczacı, diş teknisyeni, temizlik personelinden veri giriş elemanına kocaman bir sağlık hizmetleri ailesiyiz. Özel kamu ayrımı yapılmaksızın SSK Bağkur Emekli Sandığı 2008 öncesi atanan, atanmayan, sonrası atanan vesaire vesaire çok sayıda adaletsizlik barındıran bir sistemden bahsediyoruz. Yakın zamanda geri çekilen düzenlemenin içinde de doktor diş hekimleri kısmi bazı haklar alacak iken dahi kendi içlerinde dahi büyük büyük adaletsizlikler barındırıyor iken diğer sağlık çalışanlarını barındırmaması büyük eksiklikti. Dolayısıyla biz hem halkın kaliteli sağlık hizmeti alması bakımından hem de demoralize olmuş, yurt dışına istifalara yönelmiş sağlık çalışanlarının, doktorların, tüm sağlık ekibinin bir an önce çalışma ve emeklilik haklarının, özlük haklarının iyileştirilmesini tekrar haykırmak için buradayız. Diş Hekimleri Odası olarak üyelerimizin büyük bir çoğunluğu özelde hizmet vermekteler. Sağlık hizmetinde büyük emeği olan diş hekimlerinin emeklilik ücretleri ifade edilmeyecek kadar 1500-2000 gibi ağza alınmayacak çok düşük rakamlar. Bunun yanında kamuda bant tipi bir çalışmayla tüm sağlık çalışanlarında olduğu gibi diş hekimleri de günden güne daha çok puan yapıp daha az para alma üzerinde ek ödemeler ve bu alınan, belki alınamayan demem gereken ücretler emekliye de yansımadığı için ciddi hak kayıpları yaşanmakta. Dolayısıyla halka da sağlık hizmeti alamama, kaliteli sağlık hizmeti alamama şeklinde yansıyan bu hizmet, bu sağlık sistemi Hem sağlık çalışanlarını bu kocaman ekibi tükenmişliğe götürmekte, hem de halkın günden güne bu tükenmiş, demoralize olmuş, önünü göremeyen sağlık ekibinden iyi bir hizmet alamaması sonucuna geldi. Dolayısıyla bir an önce hem toplum sağlığı açısından hem sağlık ekibinin kaliteli sağlık hizmeti üretebilmesi açısından özlük haklarımızın derhal iyileştirilmesini talep ediyoruz. Saygılarımla.